Seni ilk gördüğüm gün var ya, o gün bir milattır ruhuma. Üzerinde simsiyah bir elbise vardı. Öyle içten gülümsüyordun ki etrafına. İşte o gün kadere inandım. Senin kaderim olduğuna inandım. Ne ben senden vazgeçebildim, ne de sen benden. Rabbim karşılaşmamızı istemişti. Bu bir tesadüf değildi. Sıradan bir gün hiç değildi. Aşkımızın ilk adımlarını attığı ilahi bir gündü. Ömrümü seve seve sana adarım. Seninle, aşkınla dolu olsun yarınlarım. Seviyorum seni, gönül bahçemin gülü. Seviyorum seni, fikrimin ince gülü.